Düz, çukur ve tümsek aynaların kullanım alanları ile ilgili örnekler aşağıda karışık verilmiştir. Çağrı kullanım alanları tabloda verilen ayna türlerini belirlerken renkli kartlar kullanacaktır. Kullanacağı kartlarla ilgili kurallar şöyledir. Küresel kartların kullanıldığı örnekleri belirlemek için bu örneklerin bulunduğu kartları mavi renkli kart yerleştirecek. Işıldaktaki ayna çeşidi ile benzer özellikte yer alan aynaların kullanıldığı örnekleri belirlemek için bu örneklerin bulunduğu kutucuklara yeşil kart kullanacaktır. Cisimle aynı boyda ve düz görüntü oluşturan aynaların kullanıldığı örnekleri belirlemek için bu örneklerin bulunduğu kutucuklara kırmızı kart yerleştirecektir. Çağrı bütün ayna türlerini doğru doğru belirlediğine göre, yani bütün aynaları doğru belirlemiş. Bu kartlardaki göre kartların kutucuklara yerleştirilmiş hali aşağıdakilerin hangisi gibi olur? Burada arkadaşlar berber aynası ne olacak? Kırmızı renkte olacak. Cisimlerin aynı boyda ve düz göründüğünü göstermek için. Makyaj aynası ne olacak arkadaşlar? Küresel aynaların kullanıldığı örnekten bir tanesidir arkadaşlar. Burayı da ne yapacak? Yeşil yapacak. Peki arkadaşlar burada pardon yeşil değil, ne olacak? Küresel olduğu için mavi olacak. Ayrıca ne de olacak arkadaşlar? Yeşil de olacak. Aynı ayna çeşidi olduğu için arkadaşlar. Araba farı arkadaşlar yine aynı mavi ve yeşil olacak. Peki 4'e gelelim. Araç altı kontrol aynası arkadaşlar. O da mavi olacak. Periskop ne olacak arkadaşlar? Kırmızı renkli olacak. Projeksiyon makinesi ne olacak? O da kırmızı olacak. Teleskop aynası ne olacak? Mavi ve yeşil olacak küresel bazda olduğu için. Kavşak aynası. Braille alfabesi görme engellilerin hayatlarını kolaylaştıran ve kabartma noktalardan oluşan bir alfabedir. Bu alfabede her bir harfin kabartma nokta şekilleri vardır. Farklıdır. Braille alfabesinde her bir harfe karşılık gelen kabartma nokta şekilleri yanda gösterilmiştir arkadaşlar. Bakın hepsinin bir kabartması noktalar halinde, siyah noktalar halinde gösterilmiş. Braille alfabesinde seçilen aşağıdaki 3 harfin düz aynadaki görüntülerini belirlemek isteniyor. Buna göre seçilen harflerin düz aynadaki görüntülerinin Braille alfabesindeki karşılık geldiği görüntü hangisi gibi olur arkadaşlar? Bakın bir de ne olur? Bir de arkadaşlar şöyle en üstte gösteriyorum. İki tane nokta. Bir saniye. Şöyle iki tane nokta arkadaşlar. Şuralar yine boş olacak. Daha sonra düz aynadaki görüntüsü ne olacak? Şurası dolu. Birinci şekle bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz. Şurası boş olacak.
Bu hangi şekilde verilmiş bakalım, hangi harfte verilmiş arkadaşlar. Buralarda doluydu, unutmayalım. Burası boş. Bakın hangi harfe? Ş harfine denk geldi arkadaşlarım. Hemen ikinciye bakalım. Tam tersi olacak arkadaşlar. Hep tam tersini düşüneceğiz. Düzlem aynada görüntü simetrik olduğu için tam tersini düşünüyoruz. Bakın. Koyu renk burası. İçi boş olan burası. Buralar yine orta kısımda olduğu için yine dolu olacak. Bunun dolusu da bu tarafa kayacak. Simetri olduğu için karşıya atacak arkadaşlar. Bu da hangi harfte var? Bakın burada o da Ü harfinde. Peki buna bakalım arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. Onun yönüne dikkat edelim arkadaşlar. Bunda da görüntü nasıl oluşacak? Şu şekilde oluşur mu? Pardon. Şu şekilde. Arkadaşlar ailenin gözlemlediği görüntüler bunlar. 1 metre uzunluğundaki bir bebeği varmış ve önüne aynaların bu bebeği koyuyor ve oluşan şekiller yukarıdaki gibi arkadaşlar. 6 farklı görüntü vermiş bize, bakalım. 3 öncülümüz var. Hangileri doğru kıyaslayalım. 1. Düzlem ayna türündeki aynada 5 numaralı görüntüyü gözlemler. 5 numaralı görüntüyü gözlemler. Bakın 1 metreye 1 metre doğrudur arkadaşlar. Görüntünün aynısı ve simetriktir. 2'ye bakalım. Nedir? Tümsek aynadır arkadaşlar. Tümsek aynada ne olacak? Görüntü kendinden daha küçük olacak. 2 numaralı görüntü gibi arkadaşlar. Yani 2 de doğrudur. 3 numaraya bakalım. Çukur aynadaki görüntü ne oluyordu arkadaşlar? Görüntü cisimden daha büyük oluyordu. 3 çukur aynaydı. Türündeki aynada cismin aynaya yaklaştırıp uzaklaştırarak 1, 3, 4 ve 6 numaralı görüntüleri gözlemleyebilir. Olur mu arkadaşlar? Evet. Bu da doğrudur. Çukur aynada bunlar da gözlemlenebilir. Doğru cevabımız D seçeneği oldu. Elif düzgün borular ile hazırladığı açıdaki şekli verilen düzeneğin bir ucundan bakarak diğer ucundaki arkadaşı Deniz'i görmek istiyor. Buna göre Elif'in arkadaşı Deniz'i görebilmesi için düzeneğe yerleştirmesi gereken aynaların görünümleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğru olur? Arkadaşlar çok güzel bir soru. Yani cevap direkt hangisi arkadaşlar? A seçeneği belli oluyor zaten. Şuraya böyle bir ayna koyacak. Şuraya bu şekilde bir ayna, yansıtıcı ayna koyacak. Buraya da bu şekilde bir ayna. Buraya da bu şekilde ayna koyduğunda arkadaşlar görüntü buradan buraya, buradan şuraya, buradan da şuraya, buradan da bu Elif'in gözüne gelecek arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği.